İskender Usta Çelik Ev kanalından hayırlı akşamlar diliyorum. Hanımefendiler, beyefendiler, kanalımıza abone olmuş, bizleri takip eden, uygulamalarımızı izleyen, görüp yorum yapan, soru soran, merak ettiklerini soran, fikir beyan eden tüm dostları buradan selamlamış oluyorum. Ben İskender Usta olarak bildiklerimi 30 yılı aşkın bir süredir uyguladığım, tatbik ettiğim yöntemleri inşaat işleriyle alakalı olarak sizlerle paylaşmakta bir sakınca görmüyorum. Bunların çok güzel meyveleri var. Bizden cesaret alıp kendi evlerini oluşturmaya başlamış ve dahi bitirmiş olan insanlar var. Onları da cesaretlerinden, el becerilerinden ve de gördüklerini anlama kabiliyetinden dolayı tebrik ediyorum. Kendi göbek bağlarını kendileri kesmiş oldular. Kimseye muhtaç olmadılar. Devasa işçilik ücretleri ödemek zorunda kalmadılar. Üçkağıtçılara kapılmak zorunda kalmadılar en nihayetinde. Bu boyutu da var. Yani insanlar yıllarca para biriktirip bir firmayla anlaşıyor veya bu işleri yaptığını söyleyen prefabrik veya betonarme veya çelik ev yaptığını söyleyen, başkalarının fotoğraflarını ilanlarına koyup biz bu işleri yapıyoruz deyip milletten %70, %60 para alıp, yani ödeme alıp daha doğrusu, sonraları da piyasadan kaybolan, piyasadan da önemli ölçüde para toplamış olan kişiler duyuyoruz. Hatta benim fotoğraflarımı kullanan birilerinden bahsetmiştim geçenlerde. Adamın kaç tane iş aldığından, neler yaptığından. Konu bu değil. Neticede ben kendi becerilerimi, kabiliyetlerimi, büyük ölçüde yapabildiğim her şeyi buradan hiç altında ne var, üstünde ne var saklamadan sizlerle paylaşıyorum. Bu bir şeffaflıktır. Bilenler tabii ki de şöyle de olabilirdi falan gibilerinden yorum yapıyor ama uyguladığım yöntemler genelde kabul gören yöntemler oluyor. Çünkü çok deneme yanılma olmuş zamanında, tecrübelenmişiz. Çok şükür işimizin ehliyiz bu konuda. Hani tevazu çok gösteremeyeceğim. Çünkü yaptığımız işlerin şekli, şemali, düzgünlüğü ve de insanların memnuniyeti ortadadır muhakkak. Yani kendimi de ezip geçemeyeceğim yani bu bağlamda mütevazi olmak adına. Tabii ki de tevazu sahibi insanlarız. Yoksa öyle şımarıklığımız vesairemiz olsa bu size de ister istemez Yansır, belli olur yani insanın konuşmasından, tavrından, duruşundan. Ama biz iş odaklıyız. Usta olmak, ahlaklı olmak, aldığımız paranın hakkını vermek odaklı olduğumuz için şımarmaya, şımartılmaya pek fırsatımız olmuyor. Siz dostlar da olmasa zaten yani moral, motivasyon ve de müşteri anlamında bu platformu daha çok hani tercih ettiğimiz için, yani bu platformlardan bize ulaştığınız için tabii ki de bir göğsü kabarma durumu, bir hoşnutluk tabii ki de nefsimizin okşandığı dönemler oluyor. Tabii ki yaptığımız işlerin sayesinde, yaptığımız düzgün işler neticesinde bu böyle oluyor. Organik bir abone sayımız var. Yani 4600'lü rakamlar çok da azımsanacak ve de sıradan bir insanın çabucak benim gibi 11 ay gibi bir süre içerisinde kavuşabileceği bir abone sayısı değildir. El becerisini kullanarak, sırf yaptığı işle ön plana çıkarak. Bir de duyurum var. Kısmet olursa İzmir'e gidip işimizi hallettikten, projemizi, İzmir'deki projemizi de bitirdikten sonra hayırlısıyla inşallah nasip olur. Başiskele'de iki katlı bir ev projemiz olacak. Önce Hasan abi ulaştı bana. Sonra kıymetli babası İbrahim abiyle görüştük. Anlaştık. Allah nasip eder, bir aksilik çıkmaz. Büyük bir şey olmadığı sürece sözleştik, anlaştık. Başiskele'de güzel bir iki katlı 110 metrekare eve de imza atacak olduk. Öyle onu da duyurayım istedim. Mart ayında bir projemiz vardı. Bu iletişimsizlik engeline başta takıldı. Sonrasında da vazgeçildi gibi bir şey. Çünkü ben ulaşmaya çalıştım defalarca. Ararım, konuşuruz, şöyle yaparız, böyle ederiz dedi. 2025 yılının Mart ayına bir iş konuşuyorsunuz, fiyat konuşuyorsunuz ve de bugünün fiyatlarıyla konuşuyorsunuz. Yılbaşından sonra asgari ücret ne olur? Emekli maaşı ne olur? Bizim elemanlara vereceğimiz paralar, arabamıza koyacağımız yakıtlar, yani evimize para götürebilir miyizin özetini anlatıyorum şu an. Ne olacağını da bilemediğimiz için tabii ki de kendimizi garantiye alan, biraz böyle bir tık yaptığımız işlerin de güzelliğinden yola çıkarak tabii ki de işçiliğimi talep ediyorum. Ama inanın piyasanın çok çok altı. Çünkü benim yaptığım işlerde sadece eyvallah çayımız da geldi.
Benim yaptığım işlerde sadece bir duvarcı, bir çatıcı, bir çelik uygulaması yapan İskender Usta yok. Burada şu gördüğünüz sövelerden, şu gördüğünüz fileli sıvaya, altındaki mantolamaya ve dahi altındaki yutong ve onun içindeki kutu profiller ve de altındaki dökülmüş beton ve de üzerindeki çatıya varıncaya kadar bunlar bu gördüğünüz ustanın elinden çıktı. Birden fazla insanla uğraşmak istemeyen ve de bir ustaya sorumluluğu vermek isteyen insanlar tabii ki de bizi tercih ediyorlar. Ama ayrı ayrı işleri ayrı ayrı kalem olarak düşünürseniz, mesela bir 100 metrekare evin iç dış boyasına sıvasına 160 bin lira aylar önce verildiğini biliyorum. Nerede bunun duvarı, nerede çatısı, nerede bacası, nerede boyası, sıvası, sateni, zımparası, daha bir sürü, yani sayamadığım meslek, mermerinden tutun seramiğine kadar bir sürü şey yapıyorum. Hani bunların da daha önceden kaç evde yaptığımı, neler yaptığımı paylaşım yapmaya başladıktan sonra her attığım seramiği, her yaptığım, her yapıştırdığım seramiği, her attığım şapı veyahut da çektiğim alçıyı gören insanlar olarak siz karar verin. Yani çoklu bir az ekiple çoklu bir sistem mi, yoksa çok ekibin yaptığı, çok konaklama ihtiyacının olduğu. Yani mesela ben buradan İzmir'e gideceğim. Orada konaklama ihtiyacı olacak. Yani kaç kişi götüreceksiniz, kaç kişiye bakacaksınız, kaç kişinin aylığı kaça gelecek? Bunlar gibi şeyleri düşünmek lazım. Yani çok maliyetli işler. Biz kendimiz, kendi bünyemde, ben daha doğrusu, hani ben diye konuşmak yanlış bir şey belki ama hani ben bir yere gittiğim zaman 10 tane usta götürmüş oluyorum kendimle beraber. Kendimi 10 usta olarak, 12 ayrı mesleğe sahip birisi olarak götürmüş oluyorum bir yere. Ve de sırayla güzel program yaparak bir evi böyle bir ayda değil de 2 ayda, 2,5 ayda, maksimum 3 ayda, yani bu ölçeğine göre değişir. 80 metrekare bir evi mesela 2 ayı bulmadan bitiriyorum. 160 metrekare Bergama'daki projede 67 günlük bir iş günü çalışmam söz konusu. Yani gibi örnekler var. Daha önceden 2,5 ayda bitirdiğim Çanakkale var. Yine Yutong artı file sıvaları vesairesi, çatısı, bacası her şeyi vardı yine oranında.
Lafı çok uzatmak istemiyorum. Duyurumu yaptım ve de Mart ayındaki projemin iptal olduğunu buradan duyurmak durumunda kaldım artık. Çünkü hala iletişimsizlik var. Hakkını helal etsin muhatabımız. Onun için o zamanın da artık fiyatları da farklı olacaktır. Kendimizi kollayıp gözetmek durumundayız. Bundan sonra artık İzmir ve de Başiskele, Kocaeli projemiz var. Sonrasında Allah biliyor. Siz takdir edenler, tercih edenler veyahut da edecek olanlar, ihtiyacı olanlar biliyorsunuz. Vaziyetimiz budur tam olarak. Bugün de inşaatımızdaki konulara gelirsek, dün de videosunu çekip attığım gibi tamamen şap uygulamalarına devam ettik. Sabahtan geldim erkenden. Yağmur başladı. Çimentoların üzerine açıp başlayamadık. Bir ara durur gibi oldu. Biz de o sırada bu balkonda bir sürü malzemeler vardı. Alçılar, dekoratif sıva malzemeleri. Palet koyup içeriye aldık onları. Şap dökülmüş, kurumuş kısma. Hem korumak adına dış etkenlerden, yağmurdan, çamurdan. Hem de düzen olsun. Burasının da bir şapı var, meyili var, uygulamaları olacak. Yani seramik uygulaması yapacağız. Onun için altyapı hazırlığı buranın da var. Yarın büyük ölçüde şap işini bitireceğiz. Çünkü banyolar, koridor ve de bu balkon kaldı. Diğer odalar bitti. Ve saat 3'te başlayabildik anca. Dediğim gibi yağmur attı, geri gitti. İşte bulutlar dağılana kadar bir daha ara ara yokladı. Çimentolarımız zarar görmesin diye üzerine açıp çalışmaya başlamadık. Zaten yağmurun altında çalışmak da öyle kolay değil. Allah korusun rüzgar da var. Islanıp işte hasta olmak var işin ucunda. Ne yaptık? Başka şeyler yaptık. Yani yine boş durmadık. Toparlama işleri yaptık. Ufak tefek şeylerimizi hallettik. Lafı fazla uzattım. <laughs> Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.